Oh, yam yam. Ay sabah oldu sanırım. Ay. Ge- gece mi olacak tam değil ama yağmur yağıyor ya. Ne yapıyorsun benim canım benim? Köpeğimin adı ne koysam ya, hala düşünüyorum arkadaşlar, siz bulabildiniz mi ya? Ay. İsmi ne olsun, ne olsun? Ee, tombik mi olsun, ne olsun anlamadım ya. Tombik yakışmaz bence sana ya. Sen zaten erkeksin. Tombik ne yakışacak sana? Erkeklere tombik mi koy? Ama küçüklere koyuluyor tabii. Sen daha küçüksün. Acaba ne koysam adını? Cesur, Cesur koyacağım adını. Zaten sen çok cesursun ya. Sen zaten cesursun. O yüzden Cesur koyacağım adına. Tatlı köpeğim benim, tatlı köpeğim benim. Vurayım mı? Vurayım mı? Ay canım köpeğim benim ya. Neredeyse vuracağım yerken. Ee, güvenlik yerimize gidelim. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere güvenlik yerimiz burası. Şimdi bazı eşyaları alacağım. Gizli geçit yapacağım. Burası sadece gizli geçit olacak orada. O yüzden burada eşyalarımızı alalım. Tahta lazım olur. Ya da gerek yok tahtaya. Ee, içerisi çok güzel olmadı ya. Ama bir yatağım var. Yatak koyma gerek yok mu acaba? Ya da sığınak yapmayayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Dışarıda hayatta kalmaya çalışacağım tabii ki. Canavarlar öldürerse öldürsün ama kılıcım olacak tabii ki. Bu arada arkadaşlar yerde bir tane kağıt buldum. O ne siz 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 tahmin edebilirsiniz inşallah. Çünkü bunun ne olduğunu anlamadım ben ya. Bilmiyorum ben. Yani e, bilmem. <laughs> Konuşamıyorum. Gerçekten korkuyorum arkadaşlar. Çok biliyorsunuzdur siz. Ben Minecraft canavarlarından korkayım. Çok korkuyorum. Çok ama çok. Neyse işte konu sırası değil şimdi. Hemen yine hayatta kalmaya geçeceğiz. Böyle gezineceğiz. Slime'lar ne yapıyor acaba bize? Bilmem ki ben ee, bence bir şey yapmazlar. Öyle düşünüyorum arkadaşlar ben. Bir şey yaparlar mı? Siz düşündünüz mü sanki ya? Gerçekten düşündüğünüz gibi geliyor bana. Oo. Ne için durup dururken geldim. Kaç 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 çabuk koş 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 koş. Arkadaşlar ya gerçekten kağıtta ne yazıyor peki ya? Ay, bakayım. Canavarlar bugün sabahda can yanabilir, yanabilirler, yanmayabilirler mi? Ya nasıl ya? Bak, kesin yanmayacaklar. Kesin yan, yanmayacaklar ya. Yanacak diyorum neredeyse. Ama ben bu canavarları öldürmeye gitmek istiyorum. Okum var mı benim? Ok alacağım. Ok tamam. Ee, bak şu yayı alalım. Yay diyorum.
Kok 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 kok. Her tarafı doldur. Çok kalmayacağız ama. on dört yeterli. Evet. Dur sandığımıza bakalım. Tamam. kırk iki tane kalmış. Şimdi canavarın içini bitirmeye gidiyorum. Büyük bir boss gelecekmiş arkadaşlar. Gerçekten boss kim bilmiyorum. Ben boss kim dediğini bilmem yani bilmiyorum ben. Boss hangisi? Buradan kedimiz var. Süt var gördüğünüz üzere. Süt alalım. Açlarımız bitmemiş ama lazım olur. Bitti. Ama ne yapacağız şimdi ya? Süt almadım o kadar yanıma arkadaşlar ya. Bu kadar az süt aldım. Gerçekten bir acayip yapı. Şimdi şu listeyi koyalım. O kadar çok buldum ki altmış dört tane liste düştü ya yukarıdan. Her, her zaman çatıya çıkarken altmış dört tane falan görüyorum. Yani altmış dört tane görüyorum da. Bir kere çatıya çıktıktan sonra bir tane çıkmıştı. Sonra gene çatıya çıktı da altmış dört tane çıktı ve altmış dört tane oldu. Bakar mısın? Hepsini okuyamadım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani na-, nasıl okuyacağım bilemiyorum. Gece oluyor. Canavar vakti. Canavar savaşı diyecek. Ee, ne yapmam lazım ama ne yapmam lazım? Buldum. Arkadaşlar ne yapacağım ben çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Köpüşüm ne yapıyorsun sen burada, oturuyor musun? Oturuyor musun? Dur kemik alayım da vereyim azıcık sana ya. Kemiği neredeydi? Aşağı tarafta. Bir tane kemik vereceğim sana bugün. Ay, çok mu özlemişsin kemiği tatlım, tatlım diyecektim. Aa, ay. Ah, ver. Heh. Tamam gördün mü artık? Rahatla. Ya da benim peşime gel. Peşimde misin? Ya köpüş nereye gidiyorsun? Gel vururum. Gel. Vururum ha. Gel be. Gel. Gel bak. Heh. Bak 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 nasıl kaçıyor. Bak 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 bak. Gel buraya kemik. Kemikli. Kemikçi misin? Neysin ya? Sen artık burada kalacaksın. Kıpırdamak mıpırdamak yok. Ha otur artık burada kalıyorsun. Anlaşıldı mı? Burada artık korunaklı duracaksın. Uykum geldi ama uyuyacağım ben. Bak sen kıpırdama. Otur öyle. Sen de öyle uyursun. Ha buradan geliyor sesi ya. Bana hala ağlayacak ya. Öf. Uyku vermedin bana, uyku vermedin ha. Tamam şöyle. Şöyle yani. Kemik kalmış elimde ya. Kemiği atayım da ye be. Ye. Senden çektiğim ne?
Kızıyorsun her zaman. Al şu kemiği de ye. Ay dur atamadım. Al şu kemiğini. Atıştır ya kemikle. Atıştıramıyor musun sen? Atıştırmayı mı bilmiyorsun? Al şu kemiği ye. Allah Allah. Beni ne zoruyorsun? Ben mi doyuracağım seni elimle ya? Elimi alıyorsun neredeyse. Bütün zombiler ölmüş. Creeper ölmüyor zaten. Aa, şöyle. At at at. At bir. Evet. Şunu da bir vurayım. Gitsin. Al sana. Ay vuramadım. Al sana kafana. Öldü zaten. Ee, şöyle. Atamadım. Okum bitmek üzere ama. Şöyle hop bırak. Atamıyorum ya. Bitiriyorum neredeyse. Şöyle. Ha, hop bırak. Ya atamıyorum. Boşuna harcıyorum okları. Dur bir dakika. Gelme Creeper. Ha, böyle. Evet be. Sonunda öldün yani. Şimdi kemiği de alamayacağım ondan. Yani çok zombi var. Slime beni öldürür kesin. İçime giriyor arkadaşlar slime var ya. Beni öldürüyor. Tamam bugünlük de öldürdük. Bakalım uyumuş musun? Ne için kemiğini hala bitirmedin ya? O kadar verdim ya. Üf ya öf öf öf. Ben sana neler yapacağım ya. Ne yapacağım seninle? Ne yapacağım? Ne yapayım seninle? Sıkıldım senden, sıkıldım. Anla beni artık. Sıkıldım. Allah Allah. Nerede kemik? Al şunu ye. Yemiyorsun zaten. Heh. Beyaz, beyaz köpek oldu şimdi de ya. Bak bak. Yoksa yoksa bir kız köpek buldun da onunla mı buluşmak istiyorsun? Yürü git buradan. Yürü git. Yürü git. Git. Gitsene ya. Git. Nefret ediyorum senden. Kırıyorum burasını da. Öl, öleceksin kesin. Ya git buradan be. Git buradan be. Kır, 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 kır. Ah kaç artık. Bak bak nereye kaçıyor. Ben yeni köpek alacağım ya. Yeni köpek alacağım. Senden çektiğim nedir? Yeni köpek almayayım ya da ya. Sen dur orada biraz eğlen, sana bakayım ben de. Şuna bak be, köpek şimdi de giriyor. Girmeye geliyor.
Yok. Çektiğim nedir köpek senden? Çektiğim nedir ha? Gel peşimden, gel gel. Allah Allah. Sıkıldım. Çekiyorum senden istediğimi. Gerçekten canımı acıttındır ya. Aa, canımı acıttı ya. Gerçekten bir şey yapamıyorum senden. Çektiğim nedir senden? Köpek misin? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Döverim seni, döverim. Gerçekten sıkıldım be. Gel şuraya da ye, bir şeyler ye, atıştır. Sana artık yer yapmam vakti geldi. Sen burada bir bekle, gel köpek ya. Gel gel. Tepişme etrafa. Burada dur sen. Senin ne yapacağımı biliyorum. Ne atlar karıştırıyorsun belli değil ya. Atlar karıştırdın. Şimdi ben sana güzel bir ev yapayım da artık benimle kalma. Ama yakınıma yapacağım tabii ki. Evet, sonunda da al şu tahtaları. Aa, ya zaten nasıl yapacağım? Şimdi sana güzel bir ev yapıyorum. Tabii böyle yakınına. Hı, şöyle koyacağım evine. Dur şuraya değil. Ya yanlış yere koydum ya. Kazmamı da kullanmak istemiyorum neredeyse. Tabi orada karşılıklı olsun evim ya. Şöyle çektiğim ne senden? Çektiğim ne? Sana güzel bir şöyle bir ev yapalım. Böyle olmasın, dur bir dakika. Evet. Tamamdır. Evet. Şimdi böyle ev yaptık sana. Durursun ama böyle olmayacak tabii ki. Tam, tam belirlemedi. Ha, şöyle. Evet. Koy koy. Evet. Evini tamamlıyorum. Köpek artık iyisin. O kadar kocaman ev yapacağım ki artık içinde kalacaksın. Hiçbir zaman çıkma artık. Çıkma, çıkma diyorum. Anladın mı? Çıkmayacaksın. Gir içeri. Hah, kalk. Şuna bak, gidiyor hemen. İçeri istiyor. Bak seni seni bir öldüreyim ya. Öldürsem mi? Ben yeni köpek alacağım ya. Yeni köpek alacağım. Gel gel gel, kemik var. Gel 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 gel. Ya çektiğim nedir senden? Oğlum, oğlum musun? Ne atsın sen? Ne atsın? Ne böyle diyorum zaten. Ya ama sen zaten gel zaten atlara benziyorsun. At kafalı, at kafa. At kafalı senin, pis kafalı. Pis, pis köpek seni. Sen ne kadar çok sevdiğimi sen biliyor muydun? Ha, biliyor muydu? Sen beni sevmiyorsun. Bak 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 bak. Kaç kaç kaç. İyi kaç. Seni öldürürüm asıl ben. Bak benim peşimden kaçıyorsun. Allah Allah. Köpek misin?
Köpeğe benzemiyorsun zaten. Hı? Of. Al otur. Allah Allah. Ben senin getirmeni bilirim. Senin getirmeni bilirim arkadaşlar. Şimdi ben onu nasıl getireceğim bir çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Buraya basamak da koyalım. Koyamadım, dur bir dakika. Ee, şöyle. Şimdi sen görürsün. Sana buraya çatı da yapayım ve bir sen göreceksin. Göreceksin. Allah Allah. Senden çektiğim nedir? Çektiğim nedir? Hemen şöyle yap evi. Burasının çatısını nasıl yapacağım? Sonra kıracaktım zaten ben ya. Ama şimdi nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ee, dur şurasını kıracağım. Kıracağım burasını ve sizden kurtaracağım. Ben adam mısınız? Neysiniz? Zaten nefret ediyorum ben. Ee, gerçekten köpek bakmak ne kadar zor. Köpekten nefret ediyorum asıl ya. Ne kadar seviyordum köpeğimi. Şimdi neler yapıyorlar neler ya. Köpek köpek hep bizi izlemiyor hiç ya. Heh, şöyle bir ev. Anam ya. Ya evi de yamuk yaptım ama ya. Öf, böyle de olmaz ya. Şöyle çatısını bile yapamadım ya. Öf öf öf. Şurasını kır, çatıyı bile yapamayı bilmiyorum ya. Ee, şöyle. Çatı artık yamuk duracak ya. Uf. Dur artık şurasını kırmayı kırayım artık ben. Gerçekten kazmamı da harcıyorum ya köpüşün yüzünden. Şimdi de çirkin oldu ya. Şöyle yapayım en iyisi. Kır, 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 kır. Çok harcıyorum kazmamı arkadaşlar ama ne yapayım ya. Açlığım gidiyor. Bir dakika, yemeğim var mı? Ha, yiyorum, yiyemiyorum kemiği. Zaten ne için yiyeceğim kemiği? Kemik yenir mi? İnsanlar kemik yemiyor. Ee, kır. Şunu da kırayım. Evet aldım. Şunu da kırayım. Zıpla. Zıpla zıpla. Ay, alamadım. Zıpla zıpla. Ay, zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum ya. Yamuk yere koydum zaten bunu. Nasıl bir şey yaptığıma inanamıyorum ya şuna. Ha düştü, tamam, iyisin iyisin. Ya ben, ben bu kendime diyorum. Ya iyisin ya, saçmalıyorum. Ha köpüşümün yeri. Köpüş orada oturuyor mu? Neredesin? Nerede oturuyordun? Köpüşmüşsün. Ha tamam. Ha, geldim mi? Geldim mi? Geldim mi? Çabuk gel. Çabuk gel. Ya vurmayayım sana bununla. Gel çabuk. Çabuk gel. Ya. Aa böyle götürebilirim. İyi fikir. Tamam.
Hayır. Ne oluyor be? Slime'ın peşimde. Ya köpek ya, seni öldüreceğim ya. Öl be. Git be. Anam kendi köpeğimi de öldürdüm. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Heh, buldum. Ben yeni köpek alacağım. Açtığımda çok gitti ya. Gece oluyor. Bir de. Hemen çek. Git git. Köpüşüme güzel yer arayacağım ya. Gerçekten yeni köpüş alacağım. Sandığımda köpüş şeyleri vardı. Neydi? E, yani kö- köpüş kolonlayacağım ben köpüşleri. Bir tane köpüş koy- koyayım şuraya. Köpüşün evini de dışarı yapıyoruz artık ya. Ne yapalım? Kemik. Kaçma. Hayır ya. Sen köpek misin? Ne atsın? Ne atsın? At. At kafalısın sen de ya. Ya nereden bulacağım arkadaşlar yeni köpeği ya? Gerçekten bunlar kolonya, kolon, şey kolonya diyorum. Kolonlaman biterse yani. Hayır kaçma sen de be, kaçma. Maymun kafalı maymun. Seni maymun. Pislik maymun. Maymuncum benim. Ya. Ya arkadaşlar ya sinirim bozuldu. Köpek de alamadık, bir şey yapamadık. İçeri koyacağım köpeği ya. İçeri batırsın, her tarafı batırsın. Artık videoyu bitireceğim be. Köpüşün yüzünden videoyu bitirmiyorum. Bit- videoyu bitiremedim. Köp ya köpüş müsün ya? Ay. Köpüş kemikleri aldı. Üç tane aldım kemik. Şimdi gene yerse yani. Gerçekten çok kızmaya başlayacağım ha köpük. Hemen heh. Otur şöyle otur. Otur ya otur be. Heh, tamam. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Çok uzun sürmüş olabilir video ama köpüşümün yüzünden gerçekten koydurmadı bir köpüş ya. Arkadaşlar dur, yemek de yemem lazım yoksa videoyu bu kapattığını öldürürüm. Elma yeterlidir bana. Ye ye ye. Tamam, bu elma kalsın sandıkta. Şuraya koyayım en iyisi. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Like.